İstanbul Boğazı'nın neresinden bakarsanız bakın gözlerinizi alamadığınız bir yapıdır Kuleli Askeri Lisesi. Adını da bulunduğu bölgeden alıyor. Peki Kuleli ismi nereden geliyor? Gelin bölgeye adını veren kulenin hikayesine hep beraber bakalım.
İstanbul'un en bilinen yapılarından birine ev sahipliği yapıyor. Boğaz'ın en güzel izlenebildiği sahilinde her gün binlerce kişiyi ağırlıyor.
Kuleli sahilindeyiz. 16. yüzyılda bölgenin üst taraflarında köşkler yer alıyordu. Bir de bu köşklere eşlik eden bir kule. İşte bölge adını bu kuleden aldı.
Yani Yavuz Sultan Selim döneminde padişahlara ait has bahçe haline getiriliyor. Buradan tepeye kadar. Burası bir vadidir arkamız kışlanın yapıldığı yer. Tepeye kadar çıkıyor ve tepede çok enteresan bir kule var. Bu kulenin her katından sular akıyor.
Bölge zamanla daha güzel ve süslü bir bahçe haline geliyor. Bu yüzden Kuleli Bahçesi diye anılmaya başlıyor. Bizans döneminden kalma kule zamana daha fazla dayanamıyor.
Kule 3. Ahmet döneminde 1703-1730 arası eskidiği için sökülüyor. Taşları Kağıthane'deki bazı yapıların yapımında kullanılıyor.
İkinci Mahmut döneminde yıkılan kulenin çevresine süvari birlikleri için bir kışla inşa edildi. Bu kışlanın olduğu yere yıllar sonra bugün görülen Kuleli Askeri Lisesi yapıldı.
Buranın enteresanlığı 1838 yılında Thomas Allom bugün arkamızda gördüğümüz böyle iki kuleli bir yapı resmi çiziyor. Ama hiç böyle bir şey yok. Çünkü aynı tarihlerde Bartlett bir gravür çiziyor karşıya kadar. Onun üzerinde kuleli olan bir bina görülmüyor. Daha sonra işte 1960'lı yıllarda başlıyorlar böyle bir şeyi yapmaya. Ben 67'de Dolmabahçe Sarayı'nda mimarken kulelerin yapımına, üstündeki kurşun kaplamaları için gelmişlerdi.
Abdülmecit devrinde kışlanın yarı kagir olarak yenisi inşa edildi. İki tarafına da kuleler yapıldı. Hala İstanbul Boğazı'nı süslemeye devam ediyor.